Verdik. Ben bir söylemek istiyorum.
Yarın belki derim futbolda.
Tek cümle, başka bir şey söylemeyeceğim.
Zincirle kendini.
İrfan Can'la ilgili bu kadar Fatih hocamız bu kadar istedi. Hepimiz bu kadar istedik.
Oh.
kırk yılda bir kahveci istedi. Onu da Mustafa Cengiz alamadı. Sayın Ali Koç, Fenerbahçe Başkanı Sayın Ali Koç, size tek bir kelime kurmak istiyorum. Allah gözünüzü doyursun. <laughs> Yeter. Böyle şey olur mu ya? Allah ya yeter kardeşim. Bu yapılan fair play'e aykırı. Allah gözünüzü doyursun.
Haksız.
İrfan Can Kahveci Galatasaray'a gelse ne olur?
Fenerbahçe Başkanı'na beddua ediyor.
Ya bırak Allah. Evet evet diyorum.
Beddua ediyor.
Haksız
Allah
Allah
rekabet mi var?
gözünüzü doyursun diyor.
gözünüzü doyursun Ali Koç. Sağdan topla, soldan topla.
Sinan söylesene, beddua etmesin ya.
Ama biz de çok iyi oyuncular. Bak iddia ediyorum. Tüm bunlara rağmen yine Mayıs'ta Galatasaray şampiyon.
Söyleyeceğim.
Ali Koç, bak bunu yazıyorum.